6 aile yaşıyor. Toplam 61 kişi. Bu 61 kişinin 21 tanesi çocuk. Başlarına ne geliyor? Yüzyıllardır burada oturuyor bunlar. Yeni mukim değiller. Buranın yerlisi. Nerenin? Bitlis, Güroymak ilçesi, Kaleli Köyü. Yağmurlu Mezrası. Tam adres veriyorum. Köyde hep beraber yaşarken tapu kadastro geçecek oradan. Orada köylülerden, kendi köylülerinden birisi aynı zamanda devlet memuru. Memur olarak çalışıyor. Uyanık. Tutuyor bütün köylülerden, siz diyor uğraşamazsınız, gidip gelemezsiniz. Siz diyor bana vekalet verin. Ben diyor tapu kadastroda herkesin zaten ekip diktiği yerleri, babasından atasından kalan yerleri tapuda herkesin kendi adına kaydettireyim. Herkesin kendi malını kendisine kaydettireyim.